Biraz da üzerine şeker atayım. Evet, çocukluğumuzda böyle yapardı annem. <laughs> Annem çocukluğumuzda böyle üzerine şeker atardı. Birini atayım ama birini atmayacağım. Çok seviyorum ben bunu. <laughs> Yani iki kasede yiyebilirim yani. <laughs> Ama çok lezzetli oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Bir günde şey yapacağım. Celecoş yapacağım mısır ekmeğinden. Mısır ekmeği yapacağım kendim. Celecoş yapacağım. Tadım çekirdeğimizi de aldık. Çayımız da burada. Şimdi televizyonumu açayım. Bakayım. YouTube'a bir girelim bakalım. <laughs> Benim şeyim burada.
Biz Karadenizliler bu yemeği çok seviyoruz. Yağlar. <laughs> Canım çekti vallahi.
Burada abone ol şeyini nasıl çıkartıyordum?
Şehriye.
Onu bile bilmiyorum yani.
Aa.
<laughs> Burada abone olundu diyor. Bu da diğer hesabım. O 55'te kaldı. Bu da videolarım. Fındık toplarken. <laughs> Bu da semizotu. Bu erik.
Safi
Hafta sonunda böyle sosisli yemek yapacağım.
nereden erdi?
Kahvaltı.
<laughs> Yara bak yara. Çok
Sigara böreği de yapabilirim. Karalahana çorbası da yapabilirim.
Bugünkü rızkım
Ne kahvaltı hazırlamışım. <laughs> Ay.
paylaştı.
Siron da canım çekiyor. Siron da yapacağım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Tereyağlar. Tereyağlarım yine geliyor.
Tereyağlarımız gelmiş.
Sipariş verdim. Mantar. Yayla mantarı. Bu kadar mıydı? Yok.
Dünkü gibi.
Neyse arkadaşlar.